İshan amca.
Eğer Mauli gerçekten hayatına devam ettiyse ve seni seviyorsa, o zaman sana seni seviyorum demez miydi? Bir kere bile bunu söyledi mi sana?
Baba! İshan amca! Baba! Baba, sen neden bizimle gelmiyorsun? Gelsene, hep birlikte eğleniriz.
Canım, çok üzgünüm. Benim önemli bir işim var. Siz gidin.
İshan amca, bizden daha önemli ne işin olabilir senin?
Bu işi ikiniz için yapacağım. Tamam, siz bir an önce çıkın. Yoksa film başlayacak. Siz de geç kalacaksınız. Ayrıca lütfen bir saniye bile gözünün önünden ayrılmasınlar. Onlara iyi bak. Tamam mı? Hadi kızım. Hı? Görüşürüz.
Hoşça kal.
Bugün benim için zor bir gün Mauli. Bunu yapabilecek miyim bilemiyorum. Ama yapmam gerekiyor. Çünkü doğru olan bu. Biliyorum ki sen Kunal'ı seviyorsun Mauli. Bunu fark etmem zaman aldı. Ama biliyorum. İkimizin arasından birini seçmek senin için çok zor Mauli. Seni bu keşmekeşten kurtaracağım Mauli. Hayatından çıkıp uzaklara gideceğim. Ee, Mishti, Pari, sen, Kunal, siz bir ailesiniz. Ben sizin aranıza giriyordum. Gerçekten Mauli, ben sadece senin mutluluğunu istiyorum. O kadar. Hem gerçekten seni ne yargılıyorum, ne de sana karşı kin tutuyorum. Ben sadece mutluluğunu istiyorum Mauli. Kunal iyileşir iyileşmez Delhi'ye gideceğim.
Tanrım. Kaç gündür İşan'la ne doğru düzgün konuşabildim ne de görüşebildim. Bugün onunla konuşmam lazım. Yanlış anlaşılmaları gidermeliyim. Defalarca kalbini kırdım onun. Görüşmeliyim.
Kızım, sabah sabah nereye gidiyorsun? Kahvaltını edip de git.
Anne, çok önemli bir işim var benim. Aa, bir şeyler sipariş ederim, olur mu?
Ben biliyorum hiçbir şey yemezsin sen. Gel iki dakika otur.
Anne, gerçekten yiyeceğim.
O mesaj kimden geldi bilmiyorum ama öğrenmeme gerek yok. Asıl bilmem gereken kim olursa olsun benden önemli mi?
Akşam görüşürüz. Hoşça kalın.
Mauli başım...
Kunal! Kunal!
Başım çok ağrıyor.
Oğlum.
Anne, anne başım çok ağrıyor.
Kunal, ne oldu? Ne oldu sana?
Mauli bak.
Otur şöyle, otur.
Mauli, Mauli bir şeyler yap.
Kunal.
Bu, bu ağrıya dayanamıyorum.
Acele etme, yavaş.
Ah.
Pre- Premila ilaç kutusunu getir çabuk.
Mauli ilaç istemiyorum ben.
Kunal, sakin ol. Premila, acele et çabuk.
Mauli ilaç istemiyorum, sen yanımda kal yeter.
Bir dakika, sakin ol. Şimdi hemen iyileşeceksin, tamam mı? Al şunu. Anne.
Ha.
Kunal şimdi ilacını alsın, ağrısı hemen geçecek. Al hadi.
Oğlum, eğer yürüyebiliyorsan seni odana götürelim mi? Orada biraz dinlenirsin ha?
Evet, hadi Kunal kalk. Gel benimle.
Gel oğlum, gel.
Hemen geçecek, merak etme. Dinlen biraz.
Lütfen gitme Mauli.
Buradayım.
Hı.
İshan, çok üzgünüm. Tam seninle buluşmaya geliyordum ama aniden Kunal rahatsızlandı. Ona neyi nasıl anlatacağımı bir türlü bilemedim. İshan, seni incitmeyi hiç istemiyorum ama nedense hep böyle oluyor. Lütfen beni yanlış anlama, olur mu? Çok özür dilerim.
Mauli sen o kadar insan arasından.
Kunal, lütfen beni bir dinle.
Neyi dinleyeyim ha? Neyi dinleyeyim? Hala söyleyeceğin bir şey var mı? Başkasının kollarındaydın ve hala yapabileceğin bir açıklama mı var? Bu ne cüret? Tam bir ahmağım. Senin aşkından kör oldum ben. Lanet olsun.
Kunal, öyle bir şey yok. Lütfen beni bir dinle.
Hala yalan söylüyorsun Mauli. Beni aldatıyorsun, aldatıyorsun beni. Kabul et artık.
Hayır Kunal, hayır. Benim seni aldattığım falan yok.
Öyle mi? Peki. Hemen neyin ne olduğunu anlayacağız, tamam mı? Her şeyi açıklığa kavuşturacağız, hem de kanıtlarla. Mavi gömlek. İşan içinde ama ben görünce rahat rahat o gömleği bana aldığını söyledin değil mi? Ben de seviniyordum, diyordum ki ne tatlı bir karım var benim. Bana gömlek almış diyor. Öyle bakma bana. Bunun gibi bir sürü kanıtım var. O yüzden sakın bana karşı çıkmaya kalkma. Böylesi daha iyi. Hmm, evet, ikinci kanıt. Bir gömlek daha aldın. Hem de aynı renk ama bu sefer çiçek de vardı. Ve bana değildi. Sevgili İşan'ınaydı. Ama yine de bana aldığını söyledin. En azından bu not öyle diyor. Konuşsana. Neden susuyorsun? Ya yalan söylüyorsun de ya da seni aldattım de hadi. Üçüncü kanıt. O gün parkta oynadıktan sonra bana dedin ki bir tüp bebek hastam bekliyor, acilen gitmem gerekiyor.
Ama ben kliniğe gitmediğini öğrendim. Nereye gittin o zaman Mauli? Ha? Nereye gittin? İşan'ın doğum gününü kutlamaya mı? Değil mi? Ha? Onun evine. Onun kollarına mı? Aman Tanrım. Buna inanamıyorum. Mauli. Ben hapşırınca bütün randevularını iptal eden Mauli. Bugün aynı Mauli. Başım ağrırken beni bırakıp gitti. Hem de onun bir mesajı üzerine. Bana yalan söyledi. Kliniğe gidiyorum dedi. Bu kanıtlar senin için yeterli mi? Hı? Yoksa daha ister misin? Zaten göz göre göre bana yalan söylediğim bir sürü olay olmuştur, öyle değil mi? Hala farkında bile değilimdir. Mauli, yakalandın. Bana yalan söyledin. Bana ihanet ettin. Beni aldattın. Bu evliliği ve evdeki herkesi. Ben de sana inanıp durdum işte. Yani dedim ki birbirimizi o kadar seviyoruz ki biz birbirimize asla ihanet etmeyiz. İyiydin Mauli. Hem de çok iyiydin. Neden yaptın bunu? Hı? Dokunma bana! Sakın dokunma!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.